PJ Games'ten selam arkadaşlar. Oo, Hello Neighbor kankalar, hazır mıyız? Karşımızdaki rakipleri biliyor musunuz rakibimizi? <laughs> Ya kankalar hadi bakalım. 250 kişiyiz, tamam mı? Şu Scary Teacher'lara bir dalıyoruz bir dalıyoruz var ya. Hepsini parça pinçik edeceğiz, tamam mı? Hazır mıyız? Hazır ol. Rahat. Hazır ol. Hazır mı her şey? Evet. Zaten herkes benim ya.
Aa, bayanlar bayanlar, hazır mıyız? Fişek gibi saldıracağız. Bizden güçlüsü yok, bizden tehlikelisi yok. Hepimiz hazırsak başlayalım şu saldırıya. Hepiniz yumruklarınızı gösterin, topuklarınızı gösterin. Topuzlarınızla vurun, topuzlarınızla, saçınızdaki topuzlarınızla koşun.
Hey Wilson kardeşim kankalar. Evet saldırıyor Scary Teacher'lar bize saldırıyor. Oo hurra. Oo dağıtacağız onları. En kötü kim? En kötü kim göreceğiz bakalım. Gel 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 gel.
Bütün kötülükler bizimdir.
Vurdum. Al sana al sana al sana al sana.
Oo, kolay lokma bunlar. Saldırın kızlar. Hanımefendiler, leydiler, kankalar.
Aha. Lan arkadaki Wilson'lar saldırsanız da. Oo hilal düzenini alın. Anam bunlar çok pis saldırıyor ya.
Aa, böcük gibi eziliyorlar, böcük gibi.
Olamaz. Olamaz. Ya biz Wilson'lar daha güçlü olmalıydık ya. Bu Scary Teacher'ların sayısı mı fazla? Hile mi var burada? Yok yok.
Haydi kızlar, azaldılar. Ha gayret, ha gayret. Biz kadınlar güçlüyüzdür. <laughs>
Olamaz. Bu oyunda da gerçekten çok kötüymüş bu Scary Teacher bizden daha kötüymüş. Wilson kardeşler.
Arada kardeşlerimiz, arkadaşlarımız yere yapışıyorlar.
Vur vur vur.
Saldırın.
Vur vur Wilson kardeş vur. Allah ne verdiyse vur vur vur. Ağzına döner tekme at. Döner tekme, uçan tekme yok mu?
Kızlar sert topuzumuzla vurun. Saçımızla vurun, spreylerimizle.
Oo arkadaşlar onlardan daha fazla gitti. Evet moralinizi yüksek tutun. Evet. Şu tiplere bakın abi.
Yalan söylüyor, yalan. Moralimizi bozmaya çalışıyor kızlar. Saldırın.
Aa bakın bir tanesi yere düştü. Nasıl dönüyor bak. Döner, dönme dolap gibi dönüyor. Evet vur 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 vur. Çok güzel. Uçan tekme. Wilson arkadan dolaş. Evet çok güzel.
Karga burunları da aldı.
Evet. O savaş bütün hızıyla devam ediyor. Evet. O Wilson kardeş kaçma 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 hadi.
Oo, kaçmaya başladılar korkaklar.
Olamaz ya. Sayalım mı? Yerde kaç kişi var? Dur sayalım. Dur vurma dedim sana. Vurma dedim ya. Şunları bir sayalım.
Al sana bir yumruk, al sana bir tekme. Oo, al bir tekme daha. Oo.
Oo çok pis vurdu bana ya.
Ayvayı yediniz siz, ayvayı yediniz. Bütün kötülükler bizimdir, sizin olamaz.
Abi bunlar çok kötü vuruyor ya. Ya bilseydik var ya, ona göre var ya üstümüze kalkan bir şey alırdık ya. Acayip vuruyorlar. O Osmanlı tokadı vuruyor bunlar ya.
Aa, biz Scary Teacher'lar olarak, deli öğretmen olarak, deli fişek gibi saldırıyor size ya. Gördünüz mü? Böyle vurulur, böyle böyle. Öğrenin bizden bir şeyler.
Hayret bir şey ya. Evet şurayı dolaşan var ya. Evet şunu indirmemiz lazım. Anam. O çok güzel indirdik. Çok güzel. Harika harika. İşte böyle. Evet, etrafını sarıyoruz şu anda. Oo kaç kişi. Şuraya bak. Oo kaç kişi bunlar.
Kızlar etrafınızı sardılar.
Evet çok az kaldı gençler. Wilson'lar saldırın.
Arkanızı kollayın.
Wilson'lar saldırın. Arkadan dolaşın. Evet. Yuvarlak yapacağız, onları içimize alacağız. Olamaz. Olamaz. Bu taraftaki kuvvetlerimiz çok azalmış. Zayıflamış. Sağ kanat zayıflamış. Oraya destek çıkın arkadaşlar.
Oo, Dolanın dolanın kızlar, çevirin bunları.
Anam bizi tavuk çevirme gibi çevirdiler. Olamaz ya. Hii, arkadan saldırıyorlar. Önden, yandan, üstten, alttan. Vallahi üç boyutlu saldırıyorlar. Olamaz.
Aa, vıcıklar vıcıklar.
Aha, ne yapacağız ya? Bir taktik değiştirmemiz lazım. Yanlış yaptık. Arkadan dolaşmakta yanlış yaptık. Keşke cephemizi korusaydık. Olamaz ya. Onların sayısı daha fazla.
Kızlar dayanın. Diğer arkadaşlarımızı da kurtaracağız şimdi.
Ana, kaça kaç, kaça kaç sayabiliyor musunuz ya? 50 kişi kaldık mı ya? Onların sayısı daha fazla gibi sanki.
Biz sağlamız, sağlıklıyız, güçlüyüz.
Evet, eğer yenilirsek var ya, sizin karşınıza kim çıkacak biliyor musun?
Şuna bakın, şuna boşluğa yumruk vuruyor, boşluğa.
Arkadaşlar sayımız azaldı. Eğer yenilirsek hemen dondurmacı Rod'u çağırıyoruz, tamam mı? Dondurmacı Rod ordusunu çağırıyoruz, tamam mı? Tamam, çağıracağız onları.
Oo, kolay lokma bunlar, kolay lokma. Ne dediniz, bir şey dediler, duydunuz mu kızlar? Dondurmacı Rod dediler. Oo.
Olamaz. 3 kişi 4 kişi kaldık. Olamaz. Nasıl olur bu iş ya? Anam hayır vurmayın. Tek kişi kaldım. Beni bırakın, beni bırakın. Ne olur bana vurmayın. Vurma.
Ah be, herkes bizi alkışlasın bakalım. Biz bayanlar kazandık. Rujlarımız bile duruyor. Ne kadar da güzel. Oo, kızlar hazır mısınız? Dondurmacı Rod'u karşımıza çıkarttılar gerçekten ha. Bundan biraz ben de tırsıyorum ama belli etmeyeceğiz ha. Ayakta durun kızlar, ayakta durun.
Evet. Evet, dondurmacı Rod'ları hazır mıyız? Bizim Wilson kankalarımızı indiririz bunları aşağıya. Bunlar var ya, dondurmayla vuracağız. Hepsini donduracağız. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Evet. Herkes hazır mı? Bakalım. Çok güzel. Saldırın! Evet. Ortada. Arkadaşlar taktik şu. Taktik yok. Bam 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 saldırıyoruz. Evet ilk.
Kızlar saldırın, bunlar ağızlarıyla bam bam diyorlar ya. Vur vur vur, tekmeyi vur tekmeyi. Göbekleriyle yürüyorlar. Dombilik göbekler onlar. Dombilik ya ya. Hiç kas yok bunlarda.
Olamaz. Olamaz. Bunlar gerçekten çok güçlü çıktı. Bunlar kesin iksir içiyorlar ama bizim dondurmalarımız bunları zehirler. Vurun arkadaşlar, vurun. Olamaz. Arkadakiler dolaşsanıza ya.
Ha, dikiliyorlar, şunlara bak ya.
Oo, ah.
Oo, kaçanlar da var ha. Sizi kaçırmayız biz.
Vay. Olamaz, olamaz. Olamaz. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Vur, vur abi, vur, vur. Vur. Dönelim.
Aa, bunlar hiç spor yapmıyorlar ha. Yağ torbası bunlar, yağ torbası. Hemen pıt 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 gidiyorlar.
Evet ya, bu Scary Teacher acaba her gün antrenman mı yapıyordu ya? Şuraya bak ya, nasıl dövüşüyorlar? Bunlar nasıl dövüşüyor? Bunlar var ya, insan demiyor. Vuruyor, vuruyor.
Spor sağlığa faydalıdır. Spor yap, spor.
Arkadaşlar kafanıza vurun. Kafanızdaki magnumla vurun. Vurun şunlara. Hii, Allah'ım yarabbim ya. Çok pis saldırıyor bunlar ya.
Oo, kafandaki magnumu eritirim he.
Aha bak, bir tanesini çok pis yere serdik. Arkadaşlar moral olsun size. Oo, bakayım sayıya. Sanki biz daha fazlayız arkadaşlar. Dağılın, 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 dağılın. Vurun.
Boş boş konuşuyorlar. Boş boş konuşuyorlar. Saldırın siz, devam edin.
Evet arkadaşlar, artık demek ki çok konuştuğumuzdan oluyor. Çok fazla konuşmayalım. Bence var ya, direkt olaya girelim. Direkt dalalım. Vur abi. Bak nasıl vuruyorum. Vurduğum yerden var ya ateş çıkarıyorum.
Hey, unutmadınız değil mi? İki yumruk, üç tekme.
Vay.
Bir de kafa.
Vay, bunlar taktikle çalışıyorlar arkadaşlar. Evet bak bak şunu indireceğim aşağıya. Bak şunu gözüme kestirdim. Bak şu ortadaki var ya. Ulan bunların hepsi birbirine benzemiyor mu ya? Hepsi birbirine benziyor. Oo çok pis tekme atıyor bunlar.
Siz sanki benzemiyorsunuz. Hepiniz birbirinize benziyorsunuz. İçimizden birisi, sadece birisi gerçek olanı.
Aa evet. Aa bunlardan gerçek olanı bulmamız lazım. Acaba hangisi? Vurun abi. Şuna, şu köşedeki olabilir mi? İndir abi, indir indir. Vur vur. Ben indim aşağı. Çok pis vuruyorlar. Anam iki kişi üç kişi saldırıyor.
Hehe.
Anam ben bayıldım ya. Abi bunlar var ya.
Sizden hanginiz gerçek acaba?
Söylemeyin arkadaşlar. Hangimiz gerçek söylemeyin. Gerçek en sona kalacak. Olamaz. Bunlar var ya hile yapıyorlar. Olamaz.
Hile bizim işimiz değildir. Biz asla hile yapmayız. Kız nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun?
Aa, şu kaçanı yakalayın kesin o var ya.
Gel.
Gerçek Scary Teacher o. Vur abi vur vur. O indirdim şunu. Şuna da vurayım bir tane. Oo çok pis çok pis. Süper. Evet iki kişi aynı anda indirdim. Evet bir ümit var arkadaşlar. Saldırın. Hii, sayımız çok az kaldı.
Ha, korkmaya başladılar, tırsmaya başladılar. Güç kazanır.
Hayır olamaz, etrafımızı sardılar. Hayır arkadaşlar dondurmamızın son damlasına kadar saldıramıyor. Saldır. Anam tek kişi kaldı. Durun bana vurmayın.
Kötü öğretmen iş başında, yaşasın.
Lan.
Yine kazandık, yaşasın yaşasın. Oo, biraz terledik ama ya. Ne oluyor ya? Hey, ne oluyor? Şşt, karşımızdakilere bakın, iki kişi olmuşlar. İki grup. Ne yapacağız? Allah, çok yorulduk ama sonuna kadar savaşacağız.
Evet. Wilson kardeşler sizinle işbirliği yaptık şimdi var ya bu Scary Teacher'ları var ya mahvedeceğiz, tamam mı? Oo tabii ki tabii ki. Tabii ki dondurmacı Rod kankamız oldunuz. Normalde kankamız olamazsınız ama bu savaşta beraberiz değil mi? Saldırın! Saldırıya geçin. Evet siz sağdan biz soldan saldırıyoruz.
Oo, kızlar sağdan soldan geliyorlar. İkiye ayrılın, çabuk saldırın onlara. Emrediyorum. İki kol, bir tekme, bir saç.
Evet hadi Wilson'lar çok yavaşsınız ya, geride kaldınız ya. Oo ne yapalım ya, biz de burada saldırıyoruz, ne yapalım, evet evet.
Aa, tek kaldım burada, gelsenize yanıma.
Evet arkadaşlar bu sefer hiç şansları yok. Bu Scary Teacher'ları mahvedeceğiz. Onları buraya gömeceğiz gömeceğiz. Olamaz. Olamaz. Bunlar taktik mi?
Bu nedir lan? Erkekliğe sığar mı? İki grup gelmişsiniz.
Ne erkeği be, sen erkekten betersin. Sen kötülerin kötüsüsün Scary Teacher.
Bize saldırıyorlar. İmdat.
Aa, ya sen hey Wilson kardeşler siz savaşmıyorsunuz galiba. Hile yapıyorsunuz, olmaz. Olmaz, cesur olmalısınız. Aha aha.
Aha, bunlar yine korkak çıktı. Saldırmıyorlar gerçekten.
Olamaz, arada kaldım. Kime vuracağımı şaşırdım. Buna mı vursam buna mı vursam hepsi birbirine. Hayır. Ana olamaz, dondurmacı Rodlar dayanın. Dayanın. Wilson kardeşler dayanın. Olamaz.
Oo, Scary Teacher'lar erkeklerin kalleşliğine yendik yendik. İki grup gelirsiniz ha. İki grup gelirsiniz ha.
Ah, arkadaşlar sayımız eşit.
Alın size. Al sana bir yumruk. Al sana da bir yumruk.
Evet sayımız eşit arkadaşlar. Evet evet yenebiliriz bu sefer, yenebiliriz bunları. Evet saldır saldır vur, çok güzel çok güzel. Harika, kim kazanacak, biz kazanacağız. Evet kesinlikle biz kazanacağız.
Kızlar saldırsanız, arkada durmasanız ha.
Evet evet. Bu kez.
Ne yapıyorsun?
Evet, bu kez olacak galiba. Hayır, kimin sayısı daha fazla? Olamaz olamaz. Onların sayısı 10, bizimkisi 5. Saldırın gençler. Olamaz.
Oho, öndeyiz önde. Gururlanın.
Arkadaşlar bu sefer çok yakındık, olamaz ya. Sen niye saldırmıyorsun? Aa, tamam aferin. <gasps> Olamaz.
Aha, bir kişi kaldı. İki kişi, bir kişi.
Olamaz ya.
Oo, yaşasın. Yaşasın, çok güzel oldu. Oo, muhteşem bir şeydi bu, muhteşemdi. He, hoşçakalın.
Yeah. You're probably gonna sound like some young adult or whatever for sure, because you hit it too early. People, they would also.